Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami Kanka. Bugün yepyeni bir video. Bu videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hadi videomuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bir elimde kulaklık var, ismi neymiş okuyalım. True Wireless.
Pamuk eller ceplere.
Bunu açıyoruz bunu. Bakın izleyin.
Nereden bindi? Taksim'den. Adam başı birer kağıtla. Ne zammı be? Zammı beklese kaç kaldık oğlum?
Açıyor.
Ne oldu? Bozuk verelim beyler. 50 kuruşumuz yok. Para üstü köy sandığına langır.
Açtık gördüğünüz üzere.
Göre.
İçindeki kulaklık beyaz, ses yeni mor çıkacak. Açtık.
Beyler.
Kulaklığımız burada karşılıyor bize.
Hadi anam, hadi canım.
Üzeri kenara koyduk. Şimdi gidelim. Şimdi bir kadar garanti belgesi.
Muavinim olsa Amerika'ya kredi açarım Allah'ıma kitabımı.
Bilmem ne.
Sağ ol anam.
Kutuyu kenara koyalım.
Dökülelim.
Şöyle burada. Kulaklığımız burada. Kulaklığımızı da açalım arkadaşlar. Apple'ın önünde. Apple'ın demişim. Trulex'in kulaklığı göstereyim. Kalitelidir. Bu dışı dönüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hadi videomuza sonuna gelsin.